Hemen ısındın ya, bravo. Haydi abi. Nasıl? Burayı bana verdiler abi.
Aa. Aynen. Ben gidiyorum o zaman.
Sizin takım orayı seçti abi.
Ayakla tutma kanka.
Hakan şuraya geç. Orta saha çizgisine geç.
Tamam.
Niye bak neler yapıyor ya.
Aha gene bak.
Beyler kameramana dikkat edin ha. Kameramana tamam.
Ramazan, Ramazan Serdar'la balta geldi. Sen bu taraftasın. Evet, Erkan, Muhammed, Serkan, hayvan gibi alanı Hüseyin.
Kanka ben de olsun.
Atacağım bu tarafa. Oğlum karıncayı ısırdı gidiyor. Serdar bu tarafa gel. Bak, bir, iki, üç, dört, Hüseyin beş.
Burada kim var başka?
Bu kadarsınız.
Geliyor, geliyor Serdar abi geliyor.
Serkan abi nerede?
Üç tane. Efe kanka. Abi burada mı oynuyor? Serdar abi. Serdar. Aylar sonra inşallah. Abi bana kimi alacağım ben? Kimi alayım böyle?
Serdar abi ya.
Başladı ya. Başladı.
Şurada onlara bile sorsan kime var? Sen sen nerede?
Kameraman çekiyor musun?
Beyler golü atan yeleği giyer.
Golü atan mı giyer?
Golü atan.
Bırak bırak bırak.
Atan neredeyse.
Neler yapıyorsun be abi?
Beyler siz centilmenlik yapıp yelek giyseniz olur mu ya?
Bence olur. Bence olur.
Abi ben misafir geldim.
Abi kaleye aldın. Yelekleri besliyorsun. Nasıl olacak?
Hangi top?
Bula bula bula.
Hadi. Gol yiyen yeleği giyer.
Hadi.
Hadi abi ilk gol atan sonra abi.
Bir şey söyleyeceğim. Rafa Silva sahaları döndü.
Hadi hadi hadi.
Sen bugün oynamıyorsun değil mi abi ya? Bugün İsmail'i getirdim yerime.
Tamam abi dinlenmeye aldım ya.
Tamam. Mami çıkar ellerini cebinden ya.
Üşüyorum lan.
Üşüyor üşüyor daha çok üşüyor. Lan bu bizden ne diyor? Abi bütün koşanları adamlara vermişsiniz ya.
Gurur.
Abi formalar benim formalar. Sen sal.
Bir golü kim atacak abi?
Adem var.
Güzel güzel bir daha bir daha ortaya.
Ulan Adem.
Bakarak bakarak. Bakarak.
Hadi Serkan.
Hadi.
Pardon.
Formundan sonra daha iyi olur ya.
Sen biliyor musun?
Ben koşarım, solda duruyorum.
Erkan abi kaptırma kaptırma.
Hadi golü oyalama. Bravo. Yelekler. Bak nasıl abi? Neresi küçük abi? Hadi iki hadi. Bak bak teknik direktöre bak bak. Teknik direktöre bak.
Ben benim arkamda olsun.
Gel gel.
Hadi hadi.
Geldim.
Hadi. Kaçırma Mesut'u. Bravo kardeşim. Abi sağ tarafa kaçırma.
Bak bak. Yavaş lan yavaş geç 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 geç.
Geç nereye geç? At geç, at geç.
Geç geç.
Lan at geç. Ulan Soner ya, yedin bitirdin ya.
At geç, at geç. Futbolda en önemli şey bu.
Adem sende.
Uzun gel uzun. Uzun gel biraz.
Gel abi, gel abi.
Efe yapış. Yapış Efe.
Abi bakın bakın.
Sarılar. Oha güzel. Ya geri gel.
Dışarı mı gitti?
Cem başka top. Top top dışarıda.
Cemil abi. Cemil abi.
Dışarı kaçtı. Turuncu topu ver abi. Turuncu topu ver.
Memo. Turuncuyu sok.
Turuncu topu ver abi. Kırmızıya atın. Başlıyor.
Başla başla ben gelene kadar.
Bak daha kaçırma. Bakarak abi bakarak. Top iste.
Tek abi üşüdün mü? Hadi geliyor.
Bravo kanka.
Mesut.
Hangi Mesut?
Gel.
Sakin gel.
Gel. Çok iyi.
Harikasın be.
Bravo.
Bravo.
Geldi. Ya sakın.
Ver abi topu. Tamam hadi devam et. Devam et. Sorun yok.
Kale.
Sakin. Sakin. Yavaş. Gelemiş mi? At at. Oldu mu? Şu, şu devre mi geldi?
Her şey alışkanlığım var ya öbür tarafa.
Efkan bırakmıyor Efkan. Kanka. Ben de.
Kanka kanat değişti.
Topa dön. Al top al. Al.
Geldi.
Geldi.
Mesut tek.
Hadi. Hadi. Bravo. Sakin. Evet evet evet. Bir daha bak, bir daha bak, bir daha bak.
Aldı aldı. Arkaya dikkat.
Gel gel. Hadi kanka.
Bravo.
Gel gel.
Beyler terse terse.
Git.
Beyler sarılara sarılara.
Sarılara dikkat. Hadi hadi seri.
Öndesin, öndesin.
Bravo, bravo, aferin Efekan.
Arka boş, arka.
Aferin Efekan.
Baktı.
Burası bende.
Vur artık, vur artık. Bende, bende. Bende.
Gel.
Vur artık, vur artık. Ben de gelme.
Abi kim var orada?
Mesut. Abi koşanlardan biri gelir dedim ya. Arkanda. Bravo. Aldı.
Bravo.
Abi iki kişi dışarıda. Top bana gelirken birinin içeri girmesi lazım.
Tamam, bravo beyler.
Hadi beyler.
Kanka bunlar biraz daha kapalı kaldı. Tamam abi.
Geldi geldi. Soner.
Kaçırma sağdan.
Harika be. Bravo. İki. Kaç iki.
Kamera çektim pası.
Çektim. Abi gol gol sevinci nerede? Gol sevinci.
Kaldı mı?
Bravo, aferin Efekan. Aferin oğlum.
Arka. Gel. Bir daha, bir daha geldi. Geliyor. Efekan. Sorun yok.
Dışarı.
Bırak iste. Gel, gel, gel.
Ben
Gel, gel, gel. Gel, gel. Geri gel, geri.
Lan uzat! Lan uzat lan ayağını uzat. Çekiyor değil mi?
Çekiyor abi.
Kamerayı gör. Attı pası yok.
Açtı. Baktı. Bravo, bravo. Bravo.
Kanka.
Abi öyle. Öne bak öne.
Bravo. Çok iyi.
Bırak tamam bırak ben de.
Ya.
Tamam. Bravo bırak.
Bakıyor.
Ya arkandayım.
Arkaya. Efekan bırak orayı. Bak ortaya, bak ortaya. Efekan adamı. Efekan adamı bak. Adam nerede?
Korner. Hakan abi gir. Gel gel. Gir.
Ön bende. Bakın.
Tamam bırak. Vurdurma iyi vurur. Vur lan. Yanda yanda.
Hadi.
Sakin. Efekan sektirme.
Geldi.
Gel geri gel.
Fatih.
Hadi oynatma.
Gönder gönder gönder.
İçeriye al.
Mami senin özelliklerin defansa yapıyor Mami.
Bakıyor bakıyor. Bravo. Olur olur abi gel.
Sen de.
Çık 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 arka.
Eli elini al.
Ama ayaktan sekiyor abi değil mi?
Penaltı.
Yerden yerden kaldı mı?
Hadi beyler. Tamam sorun.
Kaçırma bak kaçıyor.
Yapma.
Hadi hadi toparlan hadi.
Defansa ya.
Ulan koşarken elimi yani şu yandan nereme sokabilirim?
Tamam ver ver.
Tamam tamam.
Yok topu vermesinden değil. Hani el bekliyorsun ya.
Ama
Hadi beyler. Hadi.
Bir daha basit oyna basit.
Sakin. Sen de.
Lan vur işte be.
Bravo Soner. Bravo Silva bravo.
Bak vurun kaleye vur Serdar. Serdar.
Hadi sakin.
Atacağım lan.
Ha ne yapayım ya?
Bravo.
Gir gir.
Efekan dön geri. Çek çek. Kaldım Efe. Soner bak.
Bravo bravo.
Hadi oyna.
Bravo. Mustafa. Vurma.
Bravo. Hadi beyler.
Sakin. Arkandayım. Arkandayım. Git abi git abi git.
Yap abi.
Sen de sakin. Tamam. Arkandayım. Bırak. Gel haydi abi. Gel.
Mami gel Mami.
Gelsin.
Bravo.
Haydi ya.
Geri gel. Çıkınca şey yapma. Şunu kapat.
Atacağız.
Kaldı. Göbek.
İki kişi kaldı bak.
Arkandayım. Arkandayım.
Gel, gel.
Bravo be.
Vur artık.
Açtı, açtı, açtı. Açtı, aldı.
Geldi.
Göbek.
Gel gel gel.
Evet.
Hadi.
Hadi.
Tamam burada boş. Tamam bırak.
Beyler arkama. Göbeğe, göbeğe, göbeğe yardım.
Topuk at, topuk at, topuk at, topuk at. Gel.
Çık be, o kaleci çık.
Bravo, bravo. Kafanı kaldır abi şey.
Ya oğlum ne yapıyorsun orada?
Aldım.
Hadi.
Amına koydum daha Adamın dibinde Mesut var. Ne kadar hızlı atabilirim? Aralarında bir metre var.
Soner bak kale dibinde çalım yapmıyorum oğlum.
Ne kadar atabilirim?
Tekte oyna.
Kaçar. Ah, çok iyi. Oo kale. Oo, olmaz abi böyle bir şey.
Arka sakin oyna.
Gelsin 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 gelsin.
Ben de. Dön kaleye, dön kaleye.
Ben de.
Kaldım, kaldım. Tekrar. Kaleye vuracak.
Çok iyi. Bravo. Top
Atacan.
Bravo.
Of.
Güzel gol.
Abi ya.
Bravo Erkan abi, berabere.
Abi nasıl berabere?
Değil mi?
Yaptım orada zaten.
Topla hiç müdahale Top son anda vurdu.
Ben hiçbir şey yapmadım.
Kaç kaç abi ya?
beş iki. Hadi beyler.
Beyler çarşamba günü yedi ikiden maç verdik ha. Ona göre.
Ayak varmış be.
Bravo. Bravo Ramazan. Hadi beyler.
Çok iyisin.
Ya sen ben misin? Söyle bakalım.
Sağa açıl bak herkes
Top alın, top alın. Beyler uyumayın.
Bak. Yapacağın işe ya Soner ya.
At seni.
Vallahi yapacağın işe ya.
Ah siktir be. Asiste bak be.
O nasıl baktın lan boş kale.
yedi iki. Ha yedi iki bak.
Beyler çarşamba yedi ikiden maç var ya.
Yok abi ya.
Vallahi.
Ben ileride şimdi olmaz ama.
Değil mi ya?
Hadi.
Basit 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 oyna.
Hadi arkadaşlar oyun. Bakıyor.
Zımba. Koşsana koşsana.
Hey, kimse yok ya hey!
Hey!
Gel gel.
Bravo. Beyler hadi. Arkaya arka.
Gel.
Geldi geldi. Buradayız.
Helal olsun.
Bravo be. Aferin.
Arkaya arkaya arkaya.
Attım da bir dakika. Rovaşata mı?
Tamam tamam sakin.
Oturuyordu var ya. Çek. Ver. Bak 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 bak.
Ne yapayım abi ya? Hadi beyler. Bırakmayın oyunu.
Bravo be.
Geldi. Bak bak geri dön geri dön. Evet lan atacaksın gözünü alacak.
Zorlayacaksın kendini ya.
Bravo kale. Yanına geldin yanına geldin.
Çıkmasın benden.
Beyler bırakmayın oynayın haydi.
Kaç kaç.
Haydi. Kaç. Aldı.
Mami ekmek yedin mi lan? Nasıl?
Bas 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 bas. Geldi.
Bravo. Altı üç. Altı abi beş.
Ya yedi ya.
Sekiz sekiz beyler.
yedi üç.
Kaleci yalan söylemez.
Hadi.
Lan beşinci dedikten sonra bir tane yok ki.
yedi üç.
Out.
Beyler bak atacağım. Çıkıyorsun.
Geldi.
Gel.
Oynatmayın abi hadi hadi. Bravo.
Pardon pardon.
Burada. Efekan dikkat. Buraya.
Bak.
Bravo beyler be.
Aferin sana ulan aferin lan. Kale vur vur vur. Kale soyulmuş.
Geldi.
Ya bırak ya alıyordum be. Ortaya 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 Mesut abi. Mesut abi tek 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 tek.
Geri gel abi.
Hadi gel artık.
Bravo bravo.
Vur artık.
Kale.
Çok iyi çok iyi güzel güzel vurdu güzel vurdu. Güzel vurdu.
Yavaş bak.
Biraz daha hızlı koşarsın diye bekledim.
Yaklaş yaklaş.
Beyler uyumayın.
Bravo.
Şuradan pas at.
Yanına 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 yanına. Oha amına.
Ya burayı burayı siliyorum abi.
Bravo başkan. Abi fileleri yaptırın, böyle olmaz.
Hadi arkadaşlar uyuma.
Bravo.
Ya Mami ben de.
Boş servis düşünmedim ki.
Beyler uyumayın hadi.
Bravo başkan.
Geldim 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 geldim.
Hey.
Ya bu da sondan çıkarım. Buradayız.
Abi.
Bak bana boşta. Kaldır.
Kafa kaldı.
Gel buraya.
Gol mü?
Cemil abi çabuk getiriyor.
Abi pozisyonda ben durmadım orada be.
Ya değil mi? Pardon pardon.
At kenara abi, at kenara, at kenara.
Tamam burada. Hadi beyler.
Yavrum. Bak anlamadım. Şu tamam. Eyvallah.
Hadi abi, hadi abi. Gel gelelim yer abi, gelelim yer abi.
Değil.
Biz oyun oynuyoruz kardeşim.
Geliyor geliyor.
Beş dakika sonra hatırlatacağım bunu.
Hadi hadi.